Merhaba arkadaşlar, Köyceğiz'deyiz. Köyceğiz'in müthiş doğasıyla iç içeyiz arkadaşlar. Sizler için çekimimi yapıyorum. Arkadaşlar buralar yukarıdan gelen ırmak arkadaşlar. Kenarlarına restoranlar kurulmuş. Evet, herkes sudan, coğrafyadan iyi şekilde yararlanıyor arkadaşlar. Gerçekten Karadeniz'i anımsatıyor arkadaşlar. Yani çok güzel bir manzara. Burada kahvaltı, yemek yerleri. Arkadan su akıyor arkadaşlar. Su 15 derece falan. Ben girdim arkadaşlar. Yani insan şöyle bir bu sıcak yaz günlerinde insan şöyle bir tırsıyor arkadaşlar. Yine aynı şekilde geçme yerleri. İnsanlar yemek yiyor, kahvaltı yapıyorlar arkadaşlar. Doğayla iç içe. Gözleme ve Çınar evi arkadaşlar. Yuvarlak çaydayız şu an için. Restoran, şelaleler, restoranlar sıra sıra arkadaşlar. Muhteşem bir doğa arkadaşlar. Ve su. Aynı zamanda butik bir oteli var arkadaşlar. Burada zamanlarını geçirmek isteyenler için. Yani gelin birkaç gün kalınabilir arkadaşlar. Doğayla iç içe. Buradan su çıkıyor arkadaşlar. Doğal su aşağıdan geliyor. Sizler için şöyle çekiyorum arkadaşlar. Gerçekten hani insanın yaşlanmayacağı yerlerden birisi. Evet, çıkan suyu daha yakından çekeyim sizler için arkadaşlar. Buralar böyle arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.